Merhaba değerli arkadaşlar. Personel nakil bildirimi ve sürekli görev yolluğu ile ilgili videomuza hepiniz hoş geldiniz. Öncelikli olarak programımızı indiriyoruz arkadaşlar. Nereden indireceğiz? e u b nokta m e b nokta gov nokta t r adresini tarayıcımıza yazdığımızda arkadaşlar burada yararlı linkler var hemen ikinci sırada. Onu tıkladığımızda bilgi işlem dokümanlar. Bilgi işlem dokümanlarda arkadaşlar bakın burada sarı sarı sayfalar geliyor. onuncu sayfada arkadaşlar yardımcı programlar var. En altında sürekli görev yolluğu yazar. Burayı tıkladığımızda arkadaşlar programı tıkla indir diye bir buton çıkıyor. Burayı tıkladığınızda arkadaşlar programı indirir. Programın şifresi arkadaşlar bakın şurada e u b nokta m e b nokta gov nokta t r'dir. Bunu kopyalayıp yapıştırdığınızda programı rahatça kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben programı daha önce indirdiğim için burayı kapatıyorum arkadaşlar. Bakın program hazır. Üst kısımda etkinleştir kısmı vardır. Oraya tıkladığınızda programı kullanabilirsiniz. Program adım adım gidiyor arkadaşlar. Birinci adımı açtınız arkadaşlar. Birinci adımda yolluk bilgilerinin girişi var arkadaşlar. Eğer öğretmenin sadece e, il içinde yapmışsa, yani yolluksuz bir girişse, bakın Taner Hoca daha önce doldurmuş arkadaşlar bunu. Biz hemen alt kısmına, ona dokunmuyorsunuz. Alt kısmına bilgilerimizi giriyoruz arkadaşlar. Mehmet Canbeyli, okul müdürü. dördün üçü yazdık arkadaşlar. Ek gösterge ve gündelik gündeliği arkadaşlar otomatik geliyor bizim programımızda. Burada arkadaşlar atama tarihini yazıyoruz. Ee, görev yeri ilçesi arkadaşlar Şanlıurfa Eyyubiye. E, atandığı yer Malatya Arapgir. Ama diyelim ki arkadaşlar burada yolluk yok. Bunu göstermek için yapıyorum önce yolluksuz. E, boş bıraktınız arkadaşlar burayı. Sadece en sonunda buraya gelip Yamaçaltı İlkokulu Müdürlüğü şeklinde yazdık arkadaşlar burayı da. Burada sadece arkadaşlar yolluksuz yaptığımızda bu girişleri yapmamız yeterli. Hemen ikinci adım personel nakil bildirimi girişine geliyoruz arkadaşlar. Bakın benim kendi ismimi yazmıştım. Otomatik geldi. Birinci sayfaya giriş yaptığım için oynama yapamıyorum zaten arkadaşlar isimlerde. O yüzden birinci adımı giriş yapmam gerekiyor kısımları. Sonra geldik arkadaşlar saymalık kişi numarası. Bunu K B S sistemden alıyoruz. Buraya yazıyoruz. Kurum sicil numarasını yine M E B sistemden aldık arkadaşlar. Emekli sicil numarasını M E B sistemden aldık arkadaşlar. Yeni görev unvanı öğretmen dedik. Yeni görev yeri arkadaşlar. Ee, Atatürk İlkokulu diyelim. Tebliğ tarihi arkadaşlar. Bugünün tarihini yazıyorum. Öğrenim durumu lisans. Yıllık izin durumu var mı yok mu arkadaşlar? Durumu neyse, öğretmen mi idareci mi? Ona göre yazıyoruz. Öğretmenlerde biliyorsunuz yıllık izin yok. Kıdem aylığı esas hizmet süresi arkadaşlar kaçsa onu yazıyoruz. on dört yıl yazdık. Yabancı dil tazminatı var mı yok mu? Onu yazıyoruz. Yine eski görevden ayrılış tarihi arkadaşlar. Bugünün tarihini yazıyoruz. Bugün ayrıldığı için. Yeni görev yerinde aylığa kazandığı tarih arkadaşlar. Ayın onundan önce ayrılmışsa içinde bulunduğumuz ayın on beşi, ayın onundan sonra ayrılmışsa bir sonraki ayın on beşini yazıyoruz. Ee, ondan önce olduğu için sekiz on beşi yazdık arkadaşlar. Hareket edip etmediği etmiştir diyoruz. Ee, vergi matrahı sistemde vardır diyoruz arkadaşlar. Giyecek yardımı öğretmenlerde biliyorsunuz yok. Almamıştır diyoruz. Borcu yoktur dedik arkadaşlar. Sağlık raporunu yine M E P I sisteminden kontrol edip yazıyoruz arkadaşlar. Sendikası yine var mı yok mu, ne, ne kadar kesinti yapıyorsa onu yazıyoruz arkadaşlar. Banka promosyonu almış mı almamış mı arkadaşlar? E, onu yazıyoruz. iki bin yirmi bir ikinci dönem almıştır diyoruz arkadaşlar. E, bireysel emekliliğinin olup olmadığını yine K B S'den kontrol ediyoruz arkadaşlar. Var ya da yok yazıyoruz. E, atama kararname sayısını e, atama kararnamesine bakarak yazıyoruz arkadaşlar. E, öğretim yılı hazırlık ödeneğini aldım almadım arkadaşlar. iki bin yirmi bir e, iki bin yirmi iki almamıştır diyoruz arkadaşlar. Bu bilgilerin tamamını doldurduktan sonra arkadaşlar üçüncü adım personel seçim ekranına geldik arkadaşlar. Burada arkadaşlar personeli buluyoruz. Giriş yaptığımız tek tek sıra sıra personel girip tek tek de bulabiliyoruz arkadaşlar. Bakın Taner Uyan var, Mehmet Canbeyli var. Bulduk. Bulduktan sonra arkadaşlar yolluk, e, yolluk olmadığı için yolluğu atlıyoruz. Personel nakil bildirimini tıkladığımızda personel nakil bildirimi geldi arkadaşlar. Bakın yolluksuz dedi. E, bütün bilgiler geldi. Sadece bunun çıktısını alıp alt kısımdaki muhtemet birim amiri, insan kaynakları birim yetkilisi ve muhasebe yetkilisi birimlerini doldurup imzaladıktan sonra arkadaşlar başka hiçbir işlem yapmadan personel nakil birimini oluş, bildirimini oluşturmuş olduk arkadaşlar. Şimdi dönelim, yolluğu nasıl yapacağız? Yolluklu nasıl yapacağız arkadaşlar? Yolluklu da buradaki kalan bilgileri dolduruyoruz arkadaşlar. Malatya Arapgir demiş. Kaç kilometre arkadaşlar? Bunların kilometre ve rayiç bedellerini otogar işletmelerine gittiğinizde ya da ilçe milli eğitim muhasebeyle görüşürseniz onlarda vardır. üç yüz yirmi beş kilometre demiş arkadaşlar. kırk beş lira rayiç bedeli. Bankayı yazıyoruz. Halkbank. İ B A N'ı buraya tam olarak yazıyoruz. T C kimlik numarasını yazıyoruz arkadaşlar. Yolluk yapılış tarihini yazıyoruz arkadaşlar.
Yer değiştirmede e, eşlerin ikisi farklı farklı yerlere gidiyorsa arkadaşlar ikisi de yüzde beşini alır. Eşin, e, eşin biri gider, diğeri eş durumundan giderse, e, aynı il ve ilçeye giderse ilk giden il dışından giden yüzde beş, eş durumundan giden yüzde iki buçuk alır arkadaşlar. Biz şu anda il dışından gideni yaptığımız için yüzde beş yazıyoruz arkadaşlar. Okulu yazmıştık zaten. Arkadaşlar burada bütçe yılını yazıyoruz. E, bu kısımda da arkadaşlar eşi çalışmıyorsa eşini ve var olan çocuklarını tek tek ekliyoruz arkadaşlar. E, eşi çalışıyorsa eşi eklemeye gerek yok. E, çocukları da eklerken arkadaşlar çocuklar hangi memurun üzerine ise, yani annenin üzerine ise annenin yolluğuna, babanın üzerine ise babanın yolluğuna ekleme yapıyoruz arkadaşlar. Buradaki bilgileri doldurduktan sonra arkadaşlar e, ana sayfaya geliyoruz. Arkadaşlar dördüncü adım yolluk bildirimi dediğimizde bakın burada bütün mesafe her şeyi ölçtü. bin sekiz yüz on dokuzda çıkardı arkadaşlar. Buradan iki tane bu yolluk bildiriminden alıp e, tekrardan gelip personel nakil bildiriminden de imzalı şekilde iki tane alıp muhasebeye teslim ettiğimizde yolluk işlemi tamamlanmış oldu arkadaşlar. Bakın yolluğumuz da bitmiş oldu. Hem e, personel nakil bildirimini hem yolluk bildirimini aynı programda ayrı ayrı da aynı şekilde de yapabiliyoruz. Çok basit bir program. Evet arkadaşlar, programımız bu kadar basit bir program. E, ama çok etkin bir program. E, bizler de programı hazırlayan e, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nde görevli arkadaşlarımız e, Mikail hocamıza ve Taner hocamıza e, teşekkür ediyoruz. Gördüğünüz gibi programda e, aynı anda, aynı anda yolluk girişini yaparken e, bir sonraki adımda personel nakil bildirimini de çıkarmış oluyoruz. E, yolluksuz da yapabiliyoruz. Sadece personel nakil bildirimi de yapabiliyoruz. E, o yüzden kullanışlı bir program arkadaşlar. Programı bilgisayarınıza indirdiğinizde e, programı çok basit bir şekilde kullanabilirsiniz. E, umarım sizlere faydalı olmuştur arkadaşlar. E, yine herhangi bir sorunuz olursa e, hem Telegram grubumuzdan e, hem de videomuzun altına yorum yaparak e, sorularınızı sorabilir. Bizler de elimizden geldiğince sorularınıza cevap veririz arkadaşlar. E, sonunda videomuzu beğenir ve kanalımıza da abone olursanız e, hepinize teşekkür ederiz arkadaşlar. E, herkese iyi çalışmalar.